Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Fethiye'deyiz. Buraya geldik. Bu arada bakın uçurtmayla atlıyorlar. Ben şimdi gidiyorum. Bay bay. Evet. Gelin şöyle gidelim. Ben köşede Arkadaşlar şimdi o zaman denize gireceğiz.
Arkadaşlar, denizimiz çok güzel. Çalış plajındayız. Balıklar görünüyor. Mina yürüdükçe kumlar kalkıyor ama balıklarımız görünüyor. Şu karşıda gördüğümüz yer Ölüdeniz. Dağın arkası Ölüdeniz.
Arkadaşlar.
Dağın önünde de Fethiye Merkez var.
Arkadaşlar, şu an derindeyim ama boyum yetiyor. Bak, bak.
Sağ tarafta gördüğümüz dağın arkasında da meşhur Katrancı Koyu bulunmaktadır. Her gün sizlere bir yeri göstereceğiz Mina'yla. Bugün buradayız. Bu Çalış plajının bir özelliği var. Karetta karettalar bu plaja yumurtluyorlar ve yumurtalar çatlayıp bebek olarak, bebek karetta karetta olarak denize açılıyorlar. Onları da gördüğümüzde göstereceğiz sizlere. Mina.
Bay bay arkadaşlar. Videomuza abone olmayı unutmayın.
Bildirim tuşunu açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Buranın denizini çok beğendik. Çok sıcak ve güzel, temiz. İyi günler. Bay bay.
Ya!